Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 4. Adıyaman Ünal Turizm, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Adıyaman. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.51. Alaşehir, Sarıkız, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.41. Pamukkale Turizm, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.22 Anadolu Turizm. Saat 3.30 Anadolu Turizm, Uşak, Denizli, Kütahya, Uşak, Denizli. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 16.20 As Adana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Kale Seyahat, Balıkesir, Ayvalık. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Balıkesir, Hakser Turizm, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.18 BB Bas. Saat 4.30 BB Bas. Sabiha Gökçen Havaalanı. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 BB Bas. Demir TV iyi yolculuklar diler. Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat 4.30 Malatya Beydağı. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.15 Çayırağası, Adana, Gaziantep. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.15 Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.15 Efe Tur, Düzce, Bolu, Karabük, Safranbolu. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Esadaş, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç.
Saat 4.30 Esadaş, Ankara, Yozgat, Sivas, Erzincan, Erzurum. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Gülaras, Ankara, Adana, Osmaniye, Adıyaman. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4'ü 4 geçiyor. Kamil Koç. 2 Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç İstanbul, Elazığ Hazar Turizm. Kamil Koç Söke Didim. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.42 Efe Tur. 2 Efe Tur karşı karşıya. Efe Tur İzmit Adapazarı. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Kamil Koç. 2 Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç. Kamil Koç İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 2 Lüks Aksel Seyahat peş peşe. Lüks Aksel Konya, Lüks Aksel İstanbul, Çerkezköy, Çorlu. Varan Turizm. Saat 16.26 Isparta Petrol Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. BB Bas. Saat 15.15 İstanbul Kalesi İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 4.30 İstanbul Konfor. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 İstanbul Seyahat. İstanbul Çorlu. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Kale Seyahat. Devrek Bartın. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Kale Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 15.22 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.41 2 Kamil Koç karşı karşıya. Kamil Koç Zonguldak Çaycuma. Demir TV iyi yolculuklar diler. 3 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 15.55 Kamil Koç. Ankara Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Kamil Koç. Denizli BB Bas Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Kamil Koç İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Kale Seyahat Kamil Koç. İki Kamil Koç karşı karşıya. Saat 3 Kamil Koç. Kamil Koç, Karacabey, Bandırma, Erdek. Demir TV iyi yolculuklar. Saat 3 Kanberoğlu, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Kars Kalesi. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.40 Kütahyalılar, Orhan Beyli, Simav. Demir TV iyi yolculuklar diler. Varan Turizm. Saat 3 Kütahyalılar, Kamil Koç. 2 Kamil Koç karşı karşıya. Kamil Koç, Söke. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Lüks Yalova Seyahat, İzmit, Adapazarı, Bolu, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Mardin Seyahat. Saat 15.21 Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.22 Metro Turizm İzmir, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Metro Turizm Bandırma Gönen, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.16 Metro Turizm İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Metro Turizm Kuşadası Söke Didim, Demir TV iyi yolculuklar diler. Lüks Kamil Koç, Lüks Aksel Seyahat. Saat 3.30 Nilüfer Turizm. Saat 3.30 BB Bas.
Saat 15.15. Öz Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.15. Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3. Öz Elbistan, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Elbistan. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3. Özlem Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. BB Bas. Saat 15.41. Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.42. Pamukkale Turizm, Biga, Çanakkale, Ezine, Geyikli. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.18. Pamukkale Turizm, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm, Ali Osman Ulusoy. BB Bas. Ali Osman Ulusoy. Saat 3. Pamukkale Turizm, Aliağa. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3. Metro Turizm, İstanbul Kırklareli. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30. Pamukkale Turizm, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Villa İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kale Seyahat. Saat 4 Rize Ses Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Gaziantep Seç Turizm, Adana, Gaziantep. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Star Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Efe Tur, Balıkesir. Saat 4 Toros Turizm, İstanbul, Kiev. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Uludağ Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay, Küçükkuyu. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.16 Urfa, Cesur. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç karşı karşıya. Kamil Koç, Aydın, İzmir, Aydın. Demir TV iyi yolculuklar diler.
3 Kamil Koç karşı karşıya. Kamil Koç. Saat 3. Varan Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4. Varan Turizm Balıkesir Akçay Demir TV iyi yolculuklar diler. Malatya Zafer Turizm. Saat 4. Pamukkale Turizm İstanbul. 2 Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm İzmir, Aydın, Muğla, Dalaman, Fethiye. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Sakarya VIP Turizm İzmit Adapazarı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Villa İstanbul. Saat 15.52 Villa İstanbul Pamukkale Turizm Villa İstanbul. Saat 16.16 BB Bas Villa İzmir. Saat 15.15 Mardin Zümrüt Turizm Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir TV iyi yolculuklar diler.